Avlape çamuriyen a kva muşen va gizin. Va gizin. Naylaz skan mtui mot yavet̆e, tekei mot gogizin. Naylaz mtui gexenin, skana muşen megizin. Daçğhui ti mesku, dişka va gelegizin. Ar ç̌ut̆a bozo giyonun, nevimi nagegizin, Şani mutzumer. Biçi ti va giyonun, kapula muz megizin. Yani ezbere memişkini ya, megizin. Ma Kemali miyonun, dunya heyaz getsuzin. Dişka gebiğam deyi biga puciz moudzin. <laughs> Alirıza, Alipaşa patroni kuçkhe kuçkhe uzin, abaca bezdotu. Kuçkhe kuçkhe uzin. Alirıza vancans i sabaha lambaz nuzin. Yastuğişi yeine takozi tiz goluzin. Velhasili orada işte bitiyor. Ondan sonra telefon tamam, basmadı, basmadı yani.